Benim adım Aldous. Bir zamanlar Batı çölünde zenginliğiyle ün salmış Minoan Krallığı vardı. Bizim en büyük hazinemiz çölün ortasında yükselen gizemli Minoan labirentiydi. İçinde dev bir Minotaur heykeli bulunuyordu ve biz Minoan halkı için burası kutsal bir mekandı. Krallığın zenginliği labirentin çevresinden çıkarılan değerli yeşim taşları sayesinde olmuştu. Fakat zenginlik lanettir. İnsanlarımız, askerlerimiz, hatta kutsal labirenti korumakla görevli bekçiler bile hırsın kölesi oldular. Görevlerini unuttular, sözlerini bozdular ama ben unutmamıştım. Ne pahasına olursa olsun krallığın mirasını ve labirenti koruyacaktım. Çünkü benim için ihanet affedilmezdi. Sonra gökler yarıldı, tanrıların gazabı üzerimize indi. Işık ve karanlığın kudreti krallığımızın üzerine çöktü. O güç her şeyi yok etti. Evlerimizi, insanlarımızı, uygarlığımızı. Ben bile o yıkımdan kaçamadım. Işık ve karanlık içime aynı anda aktı. Ölümü beklerken başka bir şey oldu. Vücudum değişti. Deri yerine sert siyah pullar sardı bedenimi. Kollarım devasa bir güce dönüştü. Öyle ki tek bir darbemle dağları parçalayabilirdim. İnsanlar artık bana korkuyla bakıyordu. Ben ise hala aynıydım. Sözümün arkasında duran, ihanet edenleri asla affetmeyen bir gardiyan. Ama gözlerimi açtığımda krallığım yok olmuştu. Sadece labirent kalmıştı ve o da bilinmeyen bir güç tarafından mühürlenmişti. Minotaur ve kalan birkaç kişi gerçeği bulmak için uzak diyarlara gitmeye karar verdi. Bana düşen ise kaderimdi. Labirenti sonsuza kadar korumak. Yıllar geçti. Nice savaşçılar, nice yaratıklar, hatta tanrıların elçileri labirente girmek istedi. Ama hiçbiri benden geçemedi. Benim iznim olmadan o kapıdan kimse adım atamazdı. Onları tek yumrukla toprağa gömdüm. Çölde benimle karşılaşan herkes için bu yol ölüm demekti. Derken çukurun karanlığı kapıma dayandı. Öğrendim ki labirenti mühürleyen gizemli güç çukurun da dikkatini çekmişti. Ve Selena, o şeytani kadın, beraberinde çukur yaratıklarıyla kapıma geldi. Gözlerindeki açgözlülüğü gördüğüm an bana krallığımın sonunu hatırlattı. O da aynı onlar gibiydi. Hırsa kapılmış, sözlerini unutmuş, ihanetin beden bulmuş hali. Öfkem kabardı. Karanlık ve ışığın içimdeki çarpışması yumruğuma yön verdi. Selena'nın ordusunu tek bir darbeyle paramparça ettim. Onu da neredeyse oracıkta öldürecektim. O an içimde bir huzur vardı. Çünkü yine sözümü tuttum. Labirenti, mirasımı ve halkımın onurunu korudum.